E sen daha önce söylemedin bunu bana.
Ön yargılardan korktum. E, benim ırkım en güzel sese ve popoya sahip olmasına rağmen yıllardır eziliyor, horlanıyor. E, Kökler dizisini seyretmişsindir.
Eski bir dizi ama muhteşemdi. Siyah ırkın kölelikten özgürlüğe geçiş hikayesi. Çok etkilenmiştim. Ama eminim seni daha çok etkilemiştir.
Ben seyretmedim de arkadaştan duydum. Hala hala içim çıktı kız dediydi. Irk olarak nereden nereye geldik Bünyamin? Onun için tarzımı da değiştirip e, etnik kökenimi kucaklayan bir görünüme büründüm.
Yalnız ben çok beğendim böyle saçlarını falan. Şimdi bildiğimiz bu Beyoncé, Rihanna gibi bir melez misin sen? O şekil mi yani?
Yeke yeke bebeğim. Bizim dilde aynen öyle demek.
Peki Afrika'nın tam neresi? Kız sen Afrika'nın neresindensin? <laughs>
Ee, işte dediğim gibi Melezir köyü kuzeye düşüyor böyle yayla tarafı.
Kuzey Afrika. Ha. Ha bu Fas, Cezayir falan o taraflar yani.
Ee, o da olur tabii.
Anlatsana biraz oraları.
Ee, valla ben çocukken bir iki kere gittim sadece. Tabii biz dedemle falan gidince ay köyde nasıl bir coşku. Ne de olsa oraların eski paşası ağa gibisinden yani. Ee, herkes koşar. Ee, bütün büyücüler bize okurlar, üflerler, soğusunlar. İzzet, ikram, sofralar e, falan işte. <laughs>
Peki yemek falan neydi? Mesela ne pişiriyorlardı size?
Ee, köy ağası gitmiş, ne pişirecekler? Fil çevirirlerdi.
Fil çevirme. Kuzu çevirme gibi mi?
Düşün o hayvanı çevirmeyi, o zahmeti.
Hadi tatlım. Y K Y K.
<laughs>
Bünyamin Bey, kız arkadaşınız kim?
Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum herkese. Bir şey yok. Ee, arkadaşlarla biraz sohbet ettik dışarıda. Stres attık gidiyoruz.
E, ben onu sormadım. Kız arkadaşınızın adı efendim.
Arkadaşlar gerçekten bu aralar çok yoğun çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. Kolay gelsin. Eyvallah. Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun. Eyvallah. Eyvallah.
E, kız arkadaşınız Melez mi efendim?
Çok sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar.
Ne var bu haberde ya? Bünyamin Karakaş ve Melez sevgilisi Y K Y K yazmışlar. <laughs> İsmim yanlış, ben bozulmuyorum. Siz habere ne bozuluyorsunuz?
Ya aşkım şimdi... Annemler biraz eleştirel bakmışlar kıyafetine de.
Kim o yanındaki leopar postlu yaratık? Onun yerine kedi al, uğrun dediler.
Ne?
Ya aşkım leopar desenini şık buluyorsun biliyorum da.
Şık mı? Bunun modayla ne alakası var bebeğim? Ben niye sürekli leopar giyiyorum?
Niye?
Leopar hayvanı bizim köyümüzün maskotudur. Herkesin bahçesinde birkaç leopar vardır. Etinden, sütünden, yününden faydalanırız. E, benim büyük büyük atalarımın böyle leopar çiftlikleri bile varmış. Ben bu yüzden leopar takıntılıyım.
Abim ayık kafa sen nasıl çekiyorsun bunu ya? Bu bayağı yazıyor.
Kim yazıyor ya? Basın bile yazmış melez diye. Lütfen kimse köklerime laf etmesin.
Ha sen ısrarcısın bu konuda. Zenci melezsin öyle mi?
Zenci mi? Zenci demeyeceksin. Lütfen siyaseten doğrucu bir tavır ya.
Siyahi. Çikolata renkli.
Bünyamin, koskoca bir kıtayı, bir ırkı, bir kültürü, bir tatlı türüne indirgemek niye?
Ne diyeceğiz o zaman?
Afro-Türk.
Afrotürk. Vay be! Eğer sen kendine inanıyorsan bu Afrika hikayesine, ben senin için gerçekten çok üzüleceğim şu an.
Bünyamin, kız kardeşin ırkçılık yapamaz. Benim geldiğim yere saygı duyacak.
Senin nereden geldiğin belli olsa bak sonra da.
Saygı istiyorum. Pardon. Ah bu benim ateşli Afrikalı damarım. Bazen böyle yükseliyorum. Ama lütfen aileniz leopar hayvana sevgi ve sempati göstersin. Kültürüme ve derimin rengine alışmaya çalışsınlar.
Derinin rengine alışkınız zaten merak etme bacım. <laughs> Peçeteyle silince altından orta Anadolu model, orta buğday ten rengi çıkıverdi. <laughs>
Ne? Of!
Sen bırak Allah'ını seversen Afrika falan. Ilgıt ılgıt sucuk pastırma kokuyorsun. Ellerin her an gözleme açtı açacak. O zenci poposu diye yutturmaya çalıştığın çıkıntı var ya hamur işinden. Pilavın yanında ekmek yemeyen büyütemez onu o kadar. Sen kimi kandırıyorsun ya? <laughs>
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.